Merhaba arkadaşlar. VATOSMAN Duo ile yine Vatos'ta full yargı dağıttığımız iki güzel maç sizi bekliyor. Keyifli seyirler. Sapık mısın lan? Adamın 2 gün sonra düğünü var, hala oyun oyun diye tutturuyor.
<laughs> Ne yapalım kardeşim, işimizi seviyoruz. Seyircilerimize daha kaliteli güzel içerik sunmak için. Yani kusura bakmasın, düğünümüz var eyvallah da. Yani oyun da çıkması lazım. Seyirciler aç aç. Hadi başlat gelsin oyun.
Ha, işimizin başındayız diyorsun yani.
Her zaman her zaman işimizin başında kaliteli içerik için bizi takip etmelerini öneriyorum. Kesinlikle abone ol butonu basıp çökertsinler o butonu. Çünkü çok güzel geliyoruz.
Ya görün görün. İşte adam, işte cesaret, işte feraset, işte adam gibi adamlık. Var mı adam geliyor sanki.
Hemen üstümüzde adamlar. Oha, canı yok lan.
Öldü lan.
Beğendin mi bebeğim? O adamları vurdun mu? Yan tarafa inenleri şuradalardı.
Marked a location.
Vurdum vurdum. Diğeri iki kişi kaç? Birini vurdu herhalde. İki kişiymiş. Biri direkt öldü ya.
Ben evet. Tamam.
Senin kilin geldi değil.
Güzel. Benim kilim gelmedi.
Ha evet.
2 kill var şu an. 3.
Zaten kaç kişi vurdun amına koyayım.
He tamam, doğru geldi. Çok iyi. Açıyor musun?
Açtım bak. Beğendin mi?
Ben de buraya açtım. Ben de buraya açtım.
Aha arkamdan sıkıyorlar. Götüme vurdular. Götüme elledi birisi.
Marked a location.
Tam şu noktada. Girdin mi sen içeriye?
Aha. Tam girerken sıktı. Bir saniyeyle yırttım.
Ben hala dışarıdayım. Ben dışarıdayım bu arada.
Sen dışarıyı temizle.
Tamam.
Help!
Tam beni vurdu. Yapacak bir şey yok.
Ya oğlum.
Bombayı da attım ama.
Tam dışarı çıkıyorum.
Yok. Duvara çarptı mermiler. Adam dümdüz koşuyordu önümde. Mermiler duvara çarptı. Adamı vurabilecekken duvar engellemesine takıldım.
I'm recalling a teammate.
Buraya inebilir miyim acaba? Yetişir miyim oraya?
Thanks.
Hı?
Ona göre oynayacağım gideceksin.
Yakınlarına. Gideyim ya. Sen de Avatos'la gelsene yavaştan. Ben geriye doğru ineceğim. Yetişemem de oraya. Kayaya mayaya bir şekilde.
Önünde adam var şurada.
Beni, aynen. Beni yoldan alırsın ya. Sen. Bunlar nerede çatışıyor böyle ya?
Rapta var, o tarafta var.
Sen misin lan gelen? Gelen sen misin? Gel.
Var mı loot'un?
Devam et. Oyna sen şu adama. Oyna şu adama. Orada mıdır bilmiyorum da lavuk. İçeride midir?
Bilmiyorum ki. Şu an yok da. Ha orada koşuyor bak.
Watch out!
Tamam.
Hadi lan. Ananı sikim takıldım.
Bunların hemen lootunu almak lazım. İsmi neydi? Furkan Ovacı. Diğerinin ismi neydi? Diğer lavuğun ismi neydi acaba? Yok yok şurada.
İşte bu.
Gördüm gördüm.
Koşuyor, gördün onu.
Gördüm.
Hala koşuyor, koşamıyor.
Bizi çağırıyor. Arkadaşlarının yanına çağırıyor bizi. Bizi arkadaşlarının yanına çağırıyor.
Kim lan o? Vur artık şunu. <laughs> Vur şunu. Değilmiş. Bu da bayıldı.
Tamam et. Oyna gitsin.
Buradan ses vardı ya.
Marked a location.
Buralardan bir yerlerde.
Oyna o zaman.
Kaldırmada mıydı acaba? Kaldırmaya mı gidiyor?
Yüksek ihtimal öyledir. Oradan ses aldıysan.
Daha sağlam.
Watch out!
Yattı yere ağacın dibine.
Ha gördüm.
Our vehicle is smoking.
Aa, patlıyoruz. Patlıyoruz. Var mı sende Vatos? Yok değil mi?
Yok. İki kişiler bu arada.
Marked a location.
Birisi şurada. Yakını baydım, kaya kaldı. Uzakta adam, dikkat et. Kayada.
Gördüm kayanın üstünde.
Şahanesin. Bunların hala devamı var mı?
Da sanki kaldırmada da var biri ya. Adam kaldırma kulesinde bence. Sanki oraya koşan gördüm. Evet.
Kaldırdı mı bilmiyorum ama.
Kaldırdıysa iyi, daha çok kilimiz olur. Kaldırdın mı lan? Uçan da görmüyorum ama.
Vurdum kaldı. Buraya atlamazlar ki.
Nereye gitti bu? G5 kaplumbağa.
Para var bu arada. Gidip alsak alalım. 25
Neden gördüm.
oynayalım. Bir kişi daha mı var?
Bayıldı olabilir.
Sanki ön tarafta bir kişi daha algıladım. Duvar arkası gibi.
Vatos.
Önümüzde Vatos.
Marked a location.
Can yok bu arada onlara.
Biri indi. İkisi de indi.
Canım yok. Oy.
Vurur mu seni?
Canı yok. Onun da canı yok. Aşağı düştüm.
İçeri girdi. Geliyor.
Evet, bakayım.
Gel bakalım bebeğim, adamsın.
Nice.
Hele uğraşla canımızı ye.
Nice.
Çatı olabilir.
Oynayalım.
Karşıda Vatos uçuyor ama bizim durumumuz nasıl?
Sıkıntı yok. Arkamız arka. Çatıya inme. Çatıya inme. Arka tarafa oyna.
Marked a location.
Ya Vatos arkamızdan gelirse bunun canı nasıl? Ha, varmış daha. Daha orada. Helalim var.
Tamam et.
Biraz vurdum.
Reload yap. Reload yap. Heh.
Tamam.
Çıkıyorum.
Oyna.
Ya da.
Oyna. Oyna.
Helalim var. Attın o işi, düş artık. Aa, 3 kişi olmuşlar lan. Aa, ikisi baygın. Arka Vatos geldi. Başka Vatos geldi. Vatos indi. Killerini çalmasın.
Canım yok.
Nasıl yok? Aa.
Tek mermiye giderim.
Yapma. Basacaksın mı? Son adam.
Bomba attım oraya, çık. Bomba attım ben oraya. Kayaya. Heh.
Son adam burada önümde. Sen bas canını.
Tamam. Bastım, ben oynayacağım şimdi. Nerede lan bu?
Aşağı oynadı.
Ağaçta mı?
Yo, aşağıda aşağıda. Altımda.
Ha.
Ayağının altı arkasında da.
Geliyorum. Geliyorum. Sen bekle. Ya ben tam atlamıştım üstüne ya. Ya.
Victory belongs to us.
Ayak sesi mi var?
Adam var. Ayak sesi. Evet. Aa, taş arkası, taş arkası.
Taş mı?
Hmm.
Sen hala nasıl yaşarsın ya? Hangi akla yaşarsın lan? Patos lazım.
Marked a location.
Adam bomba atarsa sıkışırız. Headshot'ı var. Bomba salla, molotof salla. Ya da oyna, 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 oyna.
Gel lan.
Allah ulan.
Gel.
Ben arabayı sana bırakıyorum de bari.
Oyna sen, oyna oyna.
Heh. Yusufi.
Evet, adam var.
Marked a location.
Sol taraf karşı. O devam et. O yönde devam et. Göreceksin adamı. Bak
Marked a
Kireze var.
orada.
location.
Dur abi. Dur, sabit dur. Haberi yok. O karşıdan iyi sıkıyor ha.
Çok fena, çok fena, çok fena. Ananı avradını neler yapıyorsun öyle?
Bir baydım baydım.
Uzaktan sıkan nerede? Canı yok.
Orada.
Canı yok burada. Oynadım, canı yok.
Marked a location.
Gel.
Canı yok, hiç canı yok. Çok vurdum. Billa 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 billa.
Gel gel. Bas bas.
<laughs> What the fuck man?
Bas şimdi. Taşın arkası, taş arkası.
Marked a location.
Hadi lan. İşte.
Aa burada bir saat dur dur dur. Kulübe arkasında adam. Bitirelim şunu.
Ya daha ölmedin mi? Gelen de yok.
Ölmemiş ama.
Marked a location.
Ya ağaçta.
Gerçek adamlar var.
Oynayayım mı, vuracağım mı?
Oyna oyna şeyi, öbürünü oyna. Karşıya oyna.
Neredeydi o?
Hemen bu taraftan bir yerden geldi.
Marked a location.
Yukarıdan bir yerden geldi. Aa, ateşe düştüm. Aa.
Nerede saklanıyorsun lan? Allah Allah. Nereye gitti lan bu? Aha. Ses mi duydum lan ben?
Ben de aldım az önce ama.
Kapı açılıp kapanıyor burada.
Hafız mı?
<laughs>
<laughs> Adamı ne yaptı ya? Ha bırak beni.
Kapıda yatıyormuş. Abi adam direkt çıktı dışarı, tamam, birbirimize girdik.
Öbür.
Dövüşmüyoruz da dans ediyoruz amına koyayım.
<laughs> Hala kill geliyor bana, biliyor musun?
Mermiler tutmuyor.
Hala kill geliyor bana.
Abi yapıyorsun bu sporu. Sen çatışmadan da adam vurabilirsin.
Adam gördüm orada gidiyor.
Ben de gördüm.
Ha, çok güzel. Birisi ışınlandı.
Helalim var. Ya <laughs> ne yapıyorsun ya?
<laughs>
İn bin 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 amına koyayım.
Allah. <laughs>
Adam burada burada burada. Atamadım, malzemeyi atamadım. Helalim var. Ananı sikeyim oğlum, önümü görmüyorum. Bitti zaten, son adam kaldı <laughs> geldi. Adam o da geldi.
Adam var adam. Burada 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 adam. Gel gel gel. Panayır var gel. Ya. Panayır var gel.
Victory belongs to us.
<laughs> Oğlum bu neydi ya? Bu neydi şimdi?
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.